RuLingGame'den arkadaşlar ben bugün uzun zaman sonra GTA 5 mod tanıtımları çekeceğim arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz şu anda ekrana çıkan önceki butona tıklayarak da bir önceki GTA 5 mod tanıtımları serisine bölümüne gidebilirsiniz arkadaşlar. O da güzel bir bölüm idi. Evet biliyorum GTA 5 mod tanıtımlarını siz sevmiyordunuz fakat bu tekrardan ben başlamayı düşündüm arkadaşlar. Eminim ki bu sefer seveceksiniz. Bu sefer daha güzel modlar, en azından daha sizin seveceğiniz modları çekmeye düşünüyorum. Umarım seversiniz arkadaşlar. Çünkü eskiden gerçekten de kötü modlar çekiyordum ama bu sefer daha güzel modlar çekmeye çalışacağım. Beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi üstümde CSGO'nun fanatik takımının tişörtü var arkadaşlar. Tam nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum ama herhalde böyle telaffuz ediliyordur. Modumuz bir nevi CS:GO modu. Oyuna neler mi ekliyor arkadaşlar, hemen anlatayım. Bu arada modların indirme linkini açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Elimdeki şu karambiti görüyor musunuz? Evet, elimdeki bu karambit arkadaşlar. Karambit Tiger Tooth, değişik bir de bir tane daha bir şey yazıyordu sonunda. Unuttum. Karambit Tiger Tooth arkadaşlar. Şu an GTA 5'e karambit ekledik. Gördüğünüz gibi elimde karambit var. Benim normal CSGO'da bile karambitim yok. Çünkü gerçekten de çok pahalı. Ama benim dedim ki CSGO'da yok, bari GTA 5'te olsun dedim ve GTA 5'e bu modu indirdim. Böyle güzel bir karambit gerçekten de güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve bir de bu şeylere işte bıçağa falan uyumlu olsun diye de bu fanatik tişörtünü ekledim. Şimdi sadece karambit yok, birçok şey var ve karambitin birçok şeysi var, skin'i var, işte ne bileyim karambit Fade, sonra karambit bir şeyler falan, bayağı bir skin vardı. Ben karambit Tiger Tooth'u yükledim. Ama normal Tiger Tooth değil, sonunda dediğim gibi yine bir şey yazıyordu. Şimdi tabii ki de sadece bu bıçak yok, sadece size bu bıçağı göstermeyeceğim. Başka ne mi var? Hemen göstereyim. AWP Dragon Lore, EWP Dragon Lore skinini ekliyor arkadaşlar. Bu oyunda gerçekten de çok pahalı ve hani bunun görünüşü gerçekten de çok güzel. Şuna baksanıza ya, cidden normal oyundaki gibi gözüküyor. KennyS zoomsuz bir atış denedi, olmadı. Evet, gelin buraya KennyS. <laughs> Evet, böyle gerçekten de güzel güzel oynayabilirsiniz. Bakalım bir AWP ile birazcık şov yapayım. Hani bu ben AWP'yi çok beğendim. Gerçekten de çok güzel gözüküyor Dragon Lore. Kendisi de zaten çok güzel bir skin yapan arkadaşın ellerine sağlık. Yani GTA 5'te ne bileyim CS:GO havası almak istiyorsanız bu modu indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir polis falan gelse de polislerle falan çatışsak nasıl olur? Gerçekten de çok güzel olur. Zaten polisler de beni aramaya çıktı. Birazcık polis gelsin, birazcık AWP ile bir şov yapalım. Ondan sonra da diğer skinleri de göstermeye devam edeceğim. Boom headshot. İşte böyle gidersin, adam araba takla attı.
FPS modunda birazcık daha skinin tamamı gözükmediği için şöyle oynuyorum. Böyle gerçekten de hani daha güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Evet, yine süper bir atış, daha hiç ıskalamıyor. EWP Pro Ace. <laughs> Bakalım ne olacak, polisler gelecek mi? Polisleri bekliyorum, gelmedi. Keleşi de göstereyim. Gördüğünüz gibi Keleş Vulcan var arkadaşlar. AK-47 Vulcan gerçekten de bu da hani çok güzel bir şey, çok güzel bir skin. Gördüğünüz gibi bayağı bir tıpatıp neredeyse aynısı, hatta tıpatıp aynısı bildiğiniz. Gerçekten de bu da çok güzel gözüküyor. Bakalım polisler niye gelmiyorsunuz? Polisler ne oldu, korktunuz mu Kenny's'tan? Gelseniz de buraya, size öldüreyim ha. Sizi keleşimle bir süper sprey yapayım. Bakın şimdi gençler nasıl güzel bir sprey yapacağım keleşle. Hadi gelin polisler. Baba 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 best spray. Tabi bunda sprey falan yapmanıza hiç gerek yok. Direkt öldürebiliyorsunuz. Ah ah, ne oldu lan? Ne oldu? Ulan ezdi biri beni. Dur, FPS modundan çıkalım. Adam el bombası mı attı lan? Ne attı? Geber. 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 Bombayı kuralım hemen. Bombayı kuruyorum. Planting. Tamam, bombayı kurduk. Şöyle başka ne vardı? Başka şunu da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hyper Beast, bu da gerçekten de çok güzel bir skin olmuş. Hemen bunu da şöyle polisleri öldürelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hyper Beast gerçekten de bu da çok cool gözüküyor. Oha, yavaş git be. Yavaş git ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Gelin şuraya. Şu hemen polisleri de öldüreyim. Ne diyorsunuz sizden? Benim çok güzel bir skinim var. Yani normal oyunda GTA 5 oyunundakilerden daha güzel gözüküyor. Baksanıza şunun güzelliğine. Hyper Beast ya, boru mu abi? Bir de susturucu falan taksak 10 numara olur. Bakalım susturucumuz var mı? Susturucumuz yok. Geber. Sen de geber. Bunlar zaten ölmüş. Neredesiniz? Nereden ateş ediyorlar? O helikopter gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? AWP'mizi alıyoruz. Şöyle güzel bir yerlere çıkalım. Onları da öldürelim. Bu arada ben ölümsüzüm galiba. Aynen, ben ölümsüzüm arkadaşlar. O yüzden şu an ölmüyorum. Hemen bir ölümsüzlüğümü de kapatmak istiyorum. Hemen şuradan ölümsüzlüğümüzü de kapattık mı çok güzel olacaktır. Aa, ne vuruyorsunuz bana? Ben AWP prosuyum. Bana vurmayın. AWP prosu Franklin çılgınca polisleri coşturuyor. Geber ulan. Öl, öleceğim, hayır. Değiştir şu şarjörü çabuk. Çok yavaşsın. Çok yavaş uyuşuk bir adam çıktı ya. Ne AWP prosu? Sen noob'sun ya. Sen kullansan kullansan P90 kullansın. Geç Hyper Beast'e geç. M4 A1S'e geç. Pa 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 geber. Allah be. Of, adam çok fena vurdu ya. Neyse, adam güzel sprey yapıyormuş. Eğimi de bayağı bir güzelmiş. Böyle güzel bir mod arkadaşlar. Ben modun indirme linklerini dediğim gibi aşağıya koyacağım. Bu arada videoyu beğenirseniz gerçekten de çok sevinirim. Çünkü kanal neredeyse batacak. O yüzden şu an beğenileriniz çok önemli. Yazık Franklin, bunun intikamını alacaksın, sana güveniyorum. Şimdi birazcık EWP show yapalım. Evet, sessiz olalım. Şöyle FPS moduna geçelim. Tamam. Şuradaki kadını öldüreceğim. Adammış lan. Pam! Of, adamı çok fena öldürdüm. Sen de gel. Seni öldüremedim. Gel buraya, zoomsuz deneme. Zoomsuz 360 no scope. Uf. Oha, ne yaptım ben?
<laughs> Şeyi vurdum, direğe vurdum. Birazcık daha çatışalım arkadaşlar polislerle. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Böyle güzel mod yani. Dediğim gibi CS:GO oynamasını seven arkadaşlar veya silahlarınızın böyle gözükmesini isterseniz bu modu indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bildiğiniz tıpatıp Hyper Beast'in aynısı. GTA 5'te Hyper Beast bulduk. Sonra Dragon Lore veya Karambit. Gerçi Karambit'i ben çok sevmedim. Çünkü şöyle tutunca gerçekten de hani çok kötü gözüküyor. Baksanıza sanki böyle elinizde çubuk olur ya, aynı çubuk gibi. O yüzden ben Karambit'i çok fazla sevmedim ama şu Dragon Lore, sonra Hyper Beast, Vulcan falan gerçekten de çok efsane olmuş. Bunları çok beğendim. Bunları çok usta yapmışlar. Şöyle bir şu adamı öldürelim hemen. Tamamdır, öldü. Az kalsın bize çarpıyordu ya. Çarpsaydı biz de ölürdük. Tamam, şimdi AWP'ye geçelim. Tam. Pam. Şöyle birazcık yakınlaştıralım. Kafan gözüküyor adamım. Senin de şöyle götünden vuralım. Aa, vuramadım. Ayağından. Ayağından vuramadım. Kafadan vuralım. Adam pompalıyla bizi o mesafeden öldürmeye çalışıyor ya. Ne kadar çılgın bir polis. Gidelim bombayı kuralım. Koş bombayı kur. Son 10 saniye. Kur bombayı, kur. Tamam, kuruyorum. Kurdum, tamamdır. Easy peasy. Bombayı patlatacağım kaçıp. Evet, bombayı da patlattık. Arkamızdan da gördüğünüz gibi bayağı bir polis geliyor arkadaşlar. Şöyle bir biz vulkanımızı alalım. Birazcık burada AWP kullanması sıkıntı. Ölün lan, ölün. Ölün, hepiniz geberin. Tamam, hemen Hyper Beast'e geç, Hyper Beast'e geç. Geberin. Abi öldüm ya. Pompalı tek attı, neyse. O zaman arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir yani bu modu. Ben bu modu gördüm ve açıkçası yani hani hoşuma gitti bir CS:GO oyuncusu olarak açıkçası ben bunu beğendim. Ne bileyim işte Karambit var, Dragon Lore var, Hyper Beast var. Böyle daha güzel gözüküyor yani eskisine göre. Neyse, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.